Miran. Bugün sizlerle birlikte lav tazısı balon kombosuyla bazı maçlar yapacağız arkadaşlar. Bayağı kupa düştüm klan sandığını kasabilmek için. Şimdilik e, klanımızda sohbet ediyoruz. Daha dün turnuva açmıştık. yüz kartlık bir turnuva, küçük turnuvalar her zaman yapıyoruz. Daha dün on dört bin taşlık sandık açılımı yapmıştık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi e, videoya girmeden önce arkadaşlar bilerek kupa düştüm. Bunu yeniden söylüyorum. E, bazılarınız diyor neden böyle düşük arenadasın? Ben sürekli kupa düşüyorum. Şimdi E, klan sandığı için tabii kupa düşmeler. Lav tazısı iki level on bize bir avantaj sağlayacak. Hemen maça girelim. Bu e, deste üç taçlık bir deste olduğu için arkadaşlar e, klan sandığını kasabiliyorsunuz bu desteğiyle. Arkadaşlar her gün birer video yolluyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Dünkü videoya ilgi bayağı vardı. Teşekkür ederim yeniden. <clears throat> Lav tazısının yavaş olması da iyi ya. Çok iyi hatta. Oo bak bu çok kötü oldu ama iyi oldu bir yandan. Lav tasına vurdular. Balonu atsaydım kötü olurdu. Klon için iksirimiz yok. Al sana. Şimdi abi çoğaltıyoruz. Hep beraber. Tamamdır. Abi bayağı iyi oldu. Bir kere bıraksam bomba. Şu anda klonlar tek yaşıyordu. Bir kuleyi aldık en azından. Bu iyi oldu. Bu arada arkadaşlar gerçekten hızlı gelişiyoruz. Ee, ilk güne göre abone gerçekten yükseldi. Şimdi buraya bir goblin fıçısı atalım. Abi bizde sert birim yok. Bu bizi alacak yemin ederim. Şunu yolladık. Abi hemen üç taşa gitmemiz lazım. Klon klon. Hemen klon. Abi ölme ölme. Abi ölme. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Hadi be alın. Abi çok iyi oldu. Bu golemden çok korkuyordum arkadaşlar. Bayağı da yüksek leveli goleminin. Bunu savunmamız çok iyi oldu. üç taş aldık. Tamamdır. Şimdi iki bin dört yüzü geçelim. Bir dokuzuncu arenaya çıkmak istiyorum. Çünkü artık kupa düşmeyi bıraktım. Klan sandığı da boş zaten. Bir kere tek efsane geldi. Aa, şimdi. Şu goblin fıçısını elimizden çıkarmak için yollayacağım şimdi. Şuradan yollayayım hatta. İlk saldırıyı sizin yapmanız bence önemli. Benim destem de önemli yani. Siz bu desteği kullanacaksınız. Önemli. Şimdi bunu buradan bıraktım. Lav tazısı arkadan gelene kadar yaklaşık bir yedi iksir falan kazanıyorsunuz. Ya abartmış olabilirim ama e, gerçekten bayağı kazanıyorsunuz.
Abi tamam ya. Senin pil gücünü de. Şöyle yapalım bir. Bir şey olacak çünkü illa. Abi balonu klonlamadı. Abi ben balonu klonlar diye yapıyorum zaten bunu. Amacı ne? Rakip oynamıyor arkadaşlar. Rakip oynamıyor. Biz de bunu hemen faydalanalım bundan. Evet, üç taş aldık yine. Arkadaşlar bayağı maç yapmayı düşünüyorum bu videoda. Çünkü videolarımın kısa olmasını istemiyorum. Gelişmek için emek vermek lazım. Montajlarına da bayağı emek veriyorum arkadaşlar. Siz de beğeniyorsunuz. Yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Çok teşekkürler. Bir maça daha girelim. Bu maçı saymıyorum arkadaşlar. Çünkü bedava aldık maçı. Şimdi girelim. Yine Goblin fıçısı var elimizde. Arkadaşlar bir süreden sonra mesela çok kupa kastığınız zaman e, oyun artık size yüksek levelleri, zıt desteleri getiriyor. O yüzden arkadaşlar maç, yani videoda fazla maç yaptığınız zaman sizin için sıkıntı oluyor bu. Bu okçuları almak içindi. Ve hala lav tazısı elimde yok. Şimdi bir iskelet ordusu atsan çok mutlu edersin beni. Ya iksirim var ama kullanamıyorum. Elimde hiçbir şey yok çünkü. Tamamdır abi, lav tasını çıkardık. Ama kullanamam şu anda. Ha, of ya, aldı o kuleyi. Ya tamam abi yeter, dur ya. Sanıyor ki iksirimiz hala yok ama bir var, kullanmıyoruz. Sen tüm iksirini kullandın. Tamam abi, şimdi klonlarım. Tamamdır abi. Şimdi onlar patlar. Hepsini halleder ya. Bittin oğlum sen. Şimdi bittin. Okçular öldü. Abi hala klon e, lav tası patlamamış. Şimdi patladı. Abi ne oldu ya? Niye yok oldular hemen? Hemen yok oldular. Arkadaşlar ne olduğunu gördüyseniz yorumlara yazmayı da unutmayın. Bu aralar çekiliş yapmayı düşünüyorum bu hesabımı. Yeni bir sıfırdan hesap açmayı düşünüyorum. Bir şey olacak, rahat yollar. Tamam, yollamadı, çok güzel. Ya gel, o kadar bir de yedik, iki de yemeyiz. Rahat ol. Yazık oldu iksirine. Ama bayağı da vuruyorlar yani, öyle değil. Abi ya bayağı vurdu. Balon geliyor. Dikkat et.
Abi bu nasıl silahşör? Bin mi vuruyor niye abi ya? Sırf bombalar için. İyi oyundu. Bol şans. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç taşlık bir deste. Rakip kendine güvenerek saldırdı. Lav tazısı yavaş olduğu için bazen böyle kazanabiliyorlar. Bir maça daha giriyoruz. dokuz level bir rakip geldi. Elimizde de lav tazısı var. Bu iyi. Şimdi şunu alıp buradan atacağım. Ay bak bu kötü oldu. Ayıp ettin yemin ederim. Abi ne yapıyorsun ya? İki taraftan saldır. Ayıp değil mi? İskelet ordusu yoktu elimizde şansımıza. İki yere de hasar verdi. Kötü oldu. Arkadaşlar diğer destelerin yani çoğu destede amaç savunmak ve e, olabildiğince hasar vermek. Fakat bunda amaç o değil. Klan sandığı için yapıldı. Yani ben yapmadım, bunu da söyleyeyim. Bak şu anda bu olması çok kötü oldu. Abi balonu niye önden yolladım? Ya böyle bir aptallık olamaz ya. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Niye bunu yaptım anlamadım.
Sen çalıyor.
Tamam şimdi o kuleyi alıyoruz. Tamam o kuleyi aldık arkadaşlar. Oo, bu rakip ne yapıyor ya? Çok çılgın. Çılgın, yemin ederim çılgın. Ama o iki kuleyi de hasar verdi yani, helal olsun. Hatta iki kuleyi de alabilir yani. Riskli. Ama biz üç taça yürüyeceğiz. Klan sandığını arkadaşlar bir video yaptım. Gerçekten videoya yazık oldu. Ee, videoda kötü oynadım yani. Bayağı zıt desteler geldi rakiplerin. Ben de o yüzden e, klan yani taç sandığını açmıştım. Yazık oldu taç sandığına. Destansı da çıkmıştı. Tamam siz vurun öyle. Biz de gelelim buradan. Sizi bir ziyaret edelim. Ya abi dur ya. İnsan bir durar ya. İksirim de olsun biraz. Ama saldırıyor ya. Böyle bir şey yok. Diyor zaten cehennem ejderi var. Bayağı güveniyor cehennem ejderhasına. Abi üç taç hadi. Hadi üç taç. Hadi üç taç. Bırak bir tane daha bırak. Tamamdır abi ya. Teşekkürler diyelim. Bol şans. Bugün üç taç üç taç ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten kupa düştüm yani.
Bu video bayağı uzun olacak herhalde. iki bin beş yüz kupa yapalım. Videoyu sonlandıralım. Şu anda arkadaşlar hesabımda tüm enderler, destanslar, yani buradan göstereyim. Açık olmayan normal kart yok. Sadece efsaneviler açık değil. Bulunan kartlarım altmış bir altmış yedi, yani altı kart eksik sadece. Onlar da efsanevi. Onları da yavaş yavaş çıkartacağım inşallah. sekiz level Katana Kota klanından bir rakip geldi. Elimizde de lav tası, balon var. Ama klon gelmesi gerçekten çok kötü olur. Çünkü bu destenin amaçlarından biri de klonu kullanabilmek. Abi balondan sonra inşallah vardır ya. Çok kötü olur yoksa. Gerçekten kötü olur. Yokmuş. Anca geldi abi, yuh ya. Ayıpsın yemin ederim ya. Ne istiyorsun anlamadım. Ya yine aldık ama daha üç taşa giderdik belki. Tamam, en azından minyonları da öldürdük. Büyücü de orada biraz e, zarar gördü. Tamam. Abi çok riskli. Abi niye oku attım şimdi? Ya böyle bir hata olamaz ya. Ölmedi büyücü ya. Abi büyücü ölmedi ya. Bu ne biçim büyücü? Öldürücü öldürücü büyücü ne ya? Bu videoda güzel olmuştur umarım arkadaşlar. Eğleniyorsunuzdur. Ee, yüz, iki yüz, üç yüz aboneye ulaştığımızda e, çekilişler olacak bol bol. Bayağı video atacağım. Tamam, sen oradan gel. Ben de bu kulenin başından geleyim direkt. Klon da elimizde varken bunu iyi değerlendirmemiz lazım. <clears throat> Abi dur dur. Hadi balon. Öne geçme. Ya öne geçti ya. Yemin böyle vurmayın ona. Şimdi köpeğe, diğerine vurmayın. Tamam tamam. Benim amacım üç taş direkt. Yenilebiliriz yani. Sıkıntı yok. Ama bayağı hasar aldık, onu da söyleyeyim. En iyisi buradan saldırmak. Abi dur dur. Zaten bu adamın amacı büyücüyü kullanabilmek. Full büyücüye oynuyor ya. Böyle bir şey yok. Abi laftasını buradan bırakayım. Ya abi yaparsak yaparız. Büyücüyü arkadan öldür, tamam. Büyücüyü öldür, büyücüyü öldür, büyücüyü öldür. Ya abi gitti bu maç. Üç taç aldı rakip. Ne yapalım abi, hep kazanacağız diye bir şey de yok. Bravo diyelim.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Kaybettik bu maçta. Büyü, büyülü yani gümüş sandığımızı açalım. Abi böyle oluyor ya, kafayı yiyorum ya, bu ne? İsterseniz bir de kıvılcım destesiyle oynayalım. Arkadaşlar son bir maç yapacağım. Hiç maç kaybetmemeliydik aslında da. Girelim bu maçı da oynayalım. Belki kaybedeceğiz ama sıkıntı yok. Şimdi oynayalım. Tamam, çok güzel. Berabere. Chatlara bak ya. Oha, ölmedi mi? Abi büyü... Ya ah ah. Bayağı hasar aldık arkadaş ya. Ama aslında ben şu anda yapabileceğim en büyük hatayı yapıyorum. Çünkü e, bu destede fazla savunmamak lazım. Bak şu anda bunu savunmayacağım. Ya sen saldır gel oradan. Ya bazen bir taçı vermek üç taçı almaya sebep olabiliyor arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Abi yeter ya. Bunlara bıraksam rahat alır kuleyi. O yüzden vermedim şu an İzin. Bak şimdi bana klona iksir kalmadı. Ne yapacağım şimdi ben? Cheddar'a bak şimdi. Son bir iksir. Cheddar ya. Cheddar yemin ederim. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Biz de orayı almamız lazım. Zaten arkadaki köpekler işi halletti. Başka ben hiçbir şey yapmadım. Ok atacak rahat. Çünkü onları bırakmaz öyle. Dediğim gibi. Yani ben gel geleceğim yani, sen rahat ol. Cheddar rahat bakalım. Tamam, çok güzel. Elime de balon gelmesi lazımdı zaten. <laughs> Çok güzel. Minyonları da kullandım, çok güzel. Şunları böyle tek atalım. O abi. Ya izin vermek zorunda kalıyorum ya, çok zoruma gidiyor. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ya ölümüne geleceğim lan. Aldık biz de bir taçı. Bak nasılmış. Tamam Cheddar gel buraya. Abi bu Cheddar ne biçim bir şey ya. Cheddar diyorum da söylediği laf o. Yani ilk doğduğunda.
Şimdi o ölecek. Yavrusunu da öldürün, tamamdır. Abi üç taç hadi, üç taç hadi, üç taç. Alamadı şu anda üç taçı. Ya abi saklama alanına da başlarım senin ya. Al abi al. Kaybettik. Abi aldım maçı. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İki maç yenildik. Diğerlerini yendik. Şu anda bakalım yine de. Rakibin destesini de merak ettim şu an. Ya madenci var, oduncu var. Zaten en çok onları kullandı. İki maç yenilmişiz. bir, iki, üç, dört. dört maç yenmişiz. Hatta beş maç falan yenmişiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdilik görüşmek üzere.
Yeah.